Siber suçlarla mücadele kapsamında Eskişehir'in de aralarında bulunduğu elli dokuz ilde son on gündür devam eden operasyonlarda beş yüz otuz dokuz şüpheli yakalandı. Yaklaşık dört yüz dört milyon T L değerinde mal varlığına el konuldu. Siber suçlarla mücadele kapsamında on gündür devam eden operasyonlarda beş yüz otuz dokuz şüpheli yakalandı. Eskişehir'in de aralarında bulunduğu elli dokuz il merkezli, çevrim içi çocuk müstehcenliği ve tacizi, yasa dışı bahis ve nitelikli dolandırıcılık suçlarına yönelik düzenlenen operasyonlarda yakalanan yüz doksan şüpheli tutuklandı. yüz on biri hakkında adli kontrol hükümleri uygulanırken diğerlerinin işlemlerinin ise devam ettiği belirtildi. Şüphelilerin müstehcen çocuk görüntüsü barındırdıkları, ürün satışı, kiralık bungalov, sigorta ödemesi, evde iş ilanları, sosyal yardım bağış temalarını kullanarak vatandaşları dolandırdıkları, vatandaşların mobil bankacılık hesaplarına erişim sağlayarak haksız kazanç elde ettikleri, yasa dışı bahis ve kumar oynattıkları, post tefeciliği yaptıkları, yasa dışı para nakline aracılık ettikleri ve reklamını yaptıkları tespit edildi. Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı ve MASAK koordinesinde İl Emniyet Müdürlükleri Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüklerince yapılan operasyonlar sonucu yaklaşık dört yüz dört milyon T L değerinde yedi adet şirket, üç adet konut ve beş adet arsaya el konuldu.